Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz onların da huzurunda amcası Ebu Talib'e seslendi. Ey amca, la ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur de, bu kelimeyi söyle ki onunla kıyamet gününde senin için şahitlik edebileyim. Bunun üzerine Ebu Cehil ile Abdullah bin Ebu Ümeyye, ey Ebu Talip, Abdülmuttalib'in dininden dönmek mi istiyorsun dediler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ısrarla kelime-i tevhidi amcasını hatırlatmaya devam etti. Ancak Ebu Talip onlara son söz olarak kendisinin Abdülmuttalib'in dini üzere bulunduğunu söyledi ve Allah'tan başka ilah olmadığını ikrar etmekten kaçındı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, vallahi engellenmediğim sürece senin için istiğfar dileyeceğim dedi. Bu olayın ardından kıymetli kardeşlerim, müşriklerin cehennemlik oldukları kendilerince anlaşıldıktan sonra akraba bile olsalar peygambere de müminlere de onlar için istiğfar etmek yaraşmaz. Bu ayet ile Tevbe suresinin 113. bu ayeti ile şüphesiz ki sen sevdiğin kişiyi hidayete erdiremezsin. Ama Allah dilediğine hidayet verir. O hidayete erecekleri daha iyi bilir. Bu ayetin neticesinde kıymetli kardeşlerim anlıyoruz ki yetimlere kol kanat gelip onların bakımını üstlenmek akrabalığın bir gereğidir. Vefa, Peygamber Efendimizin bize miras kalan en önemli insani ve ahlaki erdemlerden biridir kıymetli kardeşlerim. Allah'ın adını insanlara duyurmak ve gönülleri tevhid inancı ile buluşturmak için gayret göstermek her Müslümanın görevidir. Müslüman olmayan kişilerin hidayete ermeleri için dua etmekte bir sakınca yoktur kıymetli kardeşlerim. İman etmedikleri müddetçe gayrimüslimlerin bağışlanmalarını dilemek caiz olmaz kıymetli kardeşlerim, caiz değildir. Hidayeti nasip eden Allahu Teala'dır. Yeter ki kişi zihnini ve gönlünü hidayete, hak ve hakikate karşı kör ve sağır hale getirmesin.